Selamun aleyküm gönlünde hazineyi biriktiren değerli gençler. Bir Hikaye, Bir Hikmet projesi kapsamında yine sizlerle birlikteyiz. Ve yine sizlerle paylaşacağımız hikayeler var. Bu kapsamda amacımız sizlerin hayatına yeni değerler katmak, kişisel gelişimimiz anlamında hem kişilik oluşumumuz anlamında sağlıklı düşünme süreçlerini zeminine oturtmuş, geleceğe umutla bakan bir gençlik hayal ediyoruz. Bu sebeple her hafta sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Bu haftaki hikayemiz mi? Hikaye Güney Afrika'dan. Güney Afrika'da bir araştırmacı, antropolog bir kabilede yarışma yapmak ister. Çocukları bir araya toplar ve onlara der ki ileride bir ağaç var. Ağacın altına da meyveleri bırakır ve der ki kim daha hızlı koşarsa meyveleri o kapacak. Ve saymaya başlar. 1, 2, 3. Yarış başlasın. Ama yolunda gitmeyen bir şeyler var. Çocuklar hep beraber el ele tutuşarak ağaca doğru koşmaya başlarlar. Ve koştuklarında her birisi meyvelerden alıp yemeye başlar. Antropologda bir şaşkınlık. Neden böyle yaptılar? Halbuki bizler 1, 2, 3 denince ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Sürekli bir yarış, sürekli bir rekabet. Antropolog hemen orada çocuklara sorar. Bu yaptığınız neydi? Niçin farklı davrandınız? Çocuklardan birisi şunu söyler. Biz buna Ubuntu söylüyoruz. Ubuntu demek ben, biz olursak sahip olacağımız şey de benim olur, bizim olur. Ben, biz olursak sahip olacağımız şey de bizlerin olur. Ve devamında hepimiz koşuyorken, hepimiz ter akıtıyorken nasıl olur da sadece bir kişi mutlu olabilir? Sadece bir kişi meyvelerden yiyebilir. Diğerleri mutsuz bir şekilde bekler. Çünkü herkes koştu, herkes ter akıttı ve bunun karşılığı olarak bütün ter akıtanların, bütün yorulanların ondan, o meyveden alması gerekiyor.
Değerli gençler, içinde yaşadığımız bu süreçte günlük yaşantımızda biliyorsunuz ki sınavlarda başarılı olabilmek için çok sayıda test çözmek lazım, soru çözmek lazım. İyi yerlere gelebilmek için bilmem kaç binlere girmek lazım, kaç binler arasında olmak lazım sıralamalarda. Velhasıl hayat bir koşuşturmaca. Yani hayatın bir tarafında ideal seviyede olması gereken bazı duygular onun çok üzerine seyrediyor. Örneğin ben merkezli, hırslı, öfkeli, rekabetçi duygular. Diğer tarafta ise olmasına çok büyük fayda olan fakat zayıf kalan duygularımız. Biz olabilen, sabırlı, merhametli ve paylaşımcı duygular. İşte gençler, evlerimizde olduğumuz bu süreçte bu süreci fırsata çevirme anlamında şunu yapmalıyız. Bizler duygularımızı iyi kontrol etmeli, paylaşımcı duygularımızı bu Ramazan ayında yükseltmeli, biz duygusunu geliştirebilmeliyiz. Hikayemiz burada sona eriyor. Haftaya bir başka hikayede tekrar buluşmak üzere şunu söylüyoruz. Ömür biter, hikayeler bitmez. Bir başka hikayede tekrar buluşmak dileğiyle evde kalın, sağlıcakla kalın.